Geldik yine bakalım şöyle. Yine obaya kurduk. Farklı bir tarafa geçtik bu sefer. Ölü balığımız azdı bugün. Şimdi yemlik balık tutalım diye çaparı deniyoruz ama gümüş yok. Küçük Yasin Bey'e verdim, şu arka tarafta çaparı deniyor. Bakalım. Şimdi ben de biraz atçek yapacağım. Ramazan kahvaltıyı hazırlayana kadar. Ondan sonra karnımızı doyurup bakacağız işimize. Hadi bize rastgele.
Pörç mü diyeceğim, pörç değil de.
İsim neydi senin abi?
Ayhan.
Ayhan abi. Komşu Ayhan abi. Balığı aldı.
Hele. Senin isim neydi?
Musa abi.
Musa. Tanıştığımıza memnun oldum. İnşallah.
Ben de memnun oldum abi.
Yanaktan tutmuş da. Dur oğlum dur. Gideceksin zaten, dur dur.
Küçükmüş abi ya.
Gideceğim diyorum ya.
Aslında çok da küçük değilmiş.
Ha.
Ya çok da küçük değil ha.
Onu ayıklarız ha.
Santim falan.
Dur. Ha?
Benim el 21 kaçtı lan? 20,5 santim.
Ya 40 santimin gelir de.
45 santim gelmiyor.
Hayvan kendini doldurmamış. Aynen.
İnce bir de. İnce yani.
Uğur alacak mı lan?
Senin kepçe dursun da ben onu bir çıkartayım ya. O şeye dolanmış.
Tamam problem değil abi, problem değil. Hadi çocuklar getirin kepçeyi.
Bir defa böyle ne? Ne atar atmaz mı? Geleyim mi?
Var var getir. Benim atar atmazlarım meşhur.
Allah Allah.
Gerçi gerek yokmuş, ufağımış ya.
O ufak mı?
He.
He.
Ulan balık da çıktı lan.
Evet, bayağı ufakmış. Canlı gitti lan, canlı canlı.
Canlıyı alalım. Çocuklar bana var ya, gribi getirin. Karga burnunu getirin. Metrede küçük sırt çantasındaydı. Hadi bakayım. Ölçelim, özgürlüğüne kavuşsun bu.
Yo ufak o ya, ufak.
Ufak ufak da ben yine de ölçüyorum. Ben video çekiyorum abi de.
Ha.
Dur kuzum dur, sakin ol. Sakin ol paşam.
Hayır gitmeye gideceksin dedi.
Bekle, sakin ol. Kendini yorma dur.
Canlıyı bari kus diye.
Ha.
<laughs>
<laughs> Canlıyı oraya bıraktın.
Nerede? Ha.
Adamım. Seni tutmaya da korkuyorum arkadaş.
Baba alayım mı ben onu?
Niye?
Arkadaşım bir geçen enseden tuttu. Bir döndü, rapala eline girdi. Rapala eline soktu. Ondan dolayı. Gri çantada metre var Ramazan. Yasin'cim şu kepçeyi al gel de şu canlımızı alalım oğlum hadi kıyıdayken.
Bak.
Ha <laughs> canlı da geçen böyle canlı canlı diyoruz. Ölü balık takıyoruz ya. Adam bir diyor ki canlıyla avlamak yasak değil mi diyor kanalda soru sormuş. Ben dedim zaten ona biz genel adına canlı diyoruz. Balıklar ölü. <laughs> İnanmıyorlardı ondan sonra. Başka balığımız da yok. Şu ölü balığı alalım. Gördün mü bak ben sana dedim atar atmaz.
Vallahi billahi var ya.
Benim öyle bir şeyim var, atar atmaz.
Neyse şöyle
Ne bileyim oğlum 5-6 oldu herhalde.
kendini dolduran bir şey gelmiş olaydı.
O da gelir inşallah. Ayhan abi.
Gelir gelir inşallah.
Şu ölü balığımızı bir alalım.
Ölüyü bari kurtaralım diyor.
Getir de ölçeyim.
Şimdi bununla balık yakalayacağız.
Şurada şey var, platolar var.
Getir.
Vallahi olur. Flota da olur yani.
Arkamına gerek kalmadı.
Koy bakayım da bir ölçeyim babacığım.
Şurada bir yerde.
Evet arkadaşlar. Ayhan abim de yardım etti bu paşaya.
Oh.
Bu paşa 34,5 santim.
34.
Evet, tam 34,5 santim. Şöyle göstereyim.
Ve özgürlüğünü hak etti.
Yasin'cim onun bir de su altı görüntüsüyle salalım. Şimdi kapatayım, su altı moduna alalım.
Şöyle kalıyor.
Evet, kameraya doğru. Şöyle getir bakayım. Bakalım. Buraya niye giren lan?
Bak dur. Bu alanı da bir yapıyor. Abi
Bak ulan.
Oha abi. Aha. Evet, güzel. Ya acaba geçen gün bizim aldığımız
Bu da benim takipçi çıktı ya. <laughs> Kepçeyi getirin lan. Koşun. Benim takipçiler barajı bitirdi. <laughs>
Ya saldı herhalde ya.
Yapma ya.
Vallahi.
Tasmalamadın mı?
Ha.
Yok mu?
Evet.
Gitti mi?
%90 gitti.
İyi kalıcı gibi kaldıydı ya.
Vay ya. Vay arkadaş ya.
Tasma atmadın mı?
He?
Tasmalamadın mı?
Yapacak bir şey yok Memduh.
Yok oğlum, kaldırdım, otun içindeydi, koydu gitti.
Rast gelsin.
Eyvallah dayı. Aa, bu pörşük o zaman ya.
İki kere güzel vurdu can. Evet arkadaşlar. Kırlangıçlar eşliğinde. Aç çekti o. Çok yakın geçiyorlar. Çok güzel hayvanlar.
Hey! Gel lan buraya. Yemek yiyeceğiz orada.
Bir.
Bize.
Adam burada olsa kurtaracağım diye uğraşıyor ya.
Var mı?
Ne var abi de bu.
Aa tutma.
Kepçeyi getir, kepçeyi koş. Koş kepçeyi getir koş. Koş lan. Ramazan. Ramazan. Gel lan gel, burada var ya oğlum.
Pörüşmüş tamam pörüşmüş.
Lan oğlum ya. Abi balık tutmaya görseniz getirin ayıtlayın onu da.
Baba. Bu bizim çaparı kapattıktan sonraki şey nerede?
Oğlum. Al götür şunu.
Neyi nerede oğlum?
Al.
Neyi nerede oğlum?
Gel.
Söyledim ya olta çantasının içinde diye.
Siz yiyin onu, ben babanıza veririm hadi. He?
Oğlum bak bunu çekiyorum. Niye kaçmıyorsun ya?
Lan oğlum.
Allah Allah.
Solucan yok oğlum, işimiz var ya vallahi, yemek yiyeceğiz ya.
La çekme o zaman. Bak dursun ya.
Oğlum vurdu vurdu balık vurdu niye?
Ya benim şey ama. Usta.
O kameraya çekecek herhalde.
Nasıl oldu bu iş?
Onda büyük var, o tırtıklıyor öyle.
Almış almış yavrum.
Almış mı?
Gördün mü? Bir saattir öyle asılır oltanı.
Niye dümen?
Yeni gördüm ben de. Kafayı bir çevirdim. Kamış bir sallandı. Ulan emin olamadım. Zilin bir kalktı indi. Ulan dedim zil var herhalde dip. Şamandıraymış bu da.
Bir tane.
Baba sabun orada mı?
Şamandıraya balık vurdu. Ama arkası gelmedi. Niye?
Aldı. Aldı.
Bilmiyorum.
Yok değil mi? Var. Pörç. Pörç var pörç. Yanağından yakalamış. Ama bu tam limit mi?
Eşşoğlu eşek balığı almış da bir de ota saklanmış.
Tam limit mi?
Çek bakayım.
Şamandırayı batırmam nasıl oluyor?
Batırdı çıkardı.
Abi karga bunu lazım mı?
Karga nerede oğlum?
Getireyim mi?
Getir tabii ki de.
Baba bu tam limit mi?
Bilmiyorum ya.
Ölçelim.
Ölçeriz.
Tam limiti ne kadar oluyordu baba?
Yanlışım yoksa 13 santim.
Evet arkadaşlar, bu pörşçük. Bak üstünde bir de kenesi de var.
Şene. Ana.
İşte gördün mü bak şurada.
Ha.
Yapışmış oraya koltuğunun altına.
Zaten küçük olduğu belliydi de. İlk başta balık yok zannettim. O normal balık zannettim. Sonra buna küçük balıklar mı takılıydı?
Küçük ölümlerden de aktıydım.
Çapak mıydı?
Haydi babam. Ramazan hadi.
Sandalyenin şeyindeydi o.
Ramazan gelene kadar ihtiyarlarız biz.
Geliyor. Metrenin şu şeyi düştü. Ya buldum, geri aldım. Düzelttim.
Ölç bakalım.
Dur lan, kuyruğunu getir. 19 santim.
Aç sen, aç sen.
21 santim falan. İyi.
19,5.
Aynen. İyi, bunu salmayalım. Ver tutayım istersen. Kıtka nerede? Tam çatısına.
Yavrum bu kadar yutacak derdine ne lan? Küçücüksün lan, kendin kadar ölü balığı nasıl yiyorsun sen?